Hepinize merhaba. Bugün size küçük bir hikaye anlatmaya geldim. Hem de sonu sürprizli bir hikaye. Hazırsanız hadi başlayalım. Günlerden bir gün uzak diyarların birinde bir dev yaşıyormuş. Kocaman kolları olan, kocaman ayakları olan bir dev. Bu dev üzerindeki kıyafetlerden çok sıkılmış, terziye gitmiş. Kendine yeni güzel kıyafetler istemiş. Pantolon almış, gömlek almış, ceket almış, ayakkabılar almış. Gayet güzel tepeden tırnağa şık bir şekilde giyindikten sonra yola koyulmuş. Şarkılar söyleye söyleye. Yolda gidiyormuş, şarkılar, türküler. O kadar mutluymuş ki. Birden bir ses kulağına çınlamış. Bir yerlerden bir ağlama sesi geliyor. Kim olabilir acaba? Hemen eğilmiş, aşağıya bakmış. Bir de ne görsün? Küçük bir fare. Hıçkıra hıçkıra ağlıyormuş. Demiş ki neyin var, neden ağlıyorsun? Bizim evimiz yandı, çok mutsuzuz, ne yapacağımızı bilmiyoruz. <laughs> Ne yapacağız biz acaba? Artık bir evimiz yok. Bunu gören dev çok üzülmüş. Hemen ayağındaki ayakkabıyı çıkarmış, fareye ve ailesine vermiş. Bu size güzel ve sıcak bir ev olur demiş. Daha sonra yoluna devam etmiş, yürümüş, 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 yine şarkılar söyleyerek tekrar bir ses kulağına çınlamış. Kafasını şöyle kaldırmış ve bakmış. Bir de ne görsün, bir zürafa hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Demiş ki neyin var, neden ağlıyorsun? Çok üşüyorum, boynum o kadar uzun ki boynumu saracak bir atkım bile yok. Bunu duyan dev yine çok üzülmüş. Durur mu? Hemen boynundaki kravatını çıkarmış, zürafaya atkı yapmış. Tekrar yoluna devam etmiş. Yürümüş, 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 yollardan geçmiş. Yine kulağına bir ağlama sesi çalınmış. Dev merakla tekrar bakmış, sağına bakmış, soluna bakmış. Çok büyük olduğu için etrafında hiçbir şey görünmüyor ağaçlardan başka. Hemen aşağı bakmış. O da ne? Nehir kıyısında ağlayan bir tilki. Hıçkıra hıçkıra teknesinin başında ağlıyormuş. Demiş ki neyin var, neden ağlıyorsun? Karşıya geçebilmek için bir yelkene ihtiyacım var ama benim yelkenim yok. Dev düşünmüş, taşınmış. Aklına bir fikir gelmiş. Hemen gömleğini çıkarmış, tilkiye vermiş. Tilki de gömleği yelken yapmış. Karşıya rahat bir şekilde geçebilmiş. Bizim dev durur mu? Tekrar yola koyulmuş. Yürümüş, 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 şarkılar söylemiş. Ama üzerine bir bakmış ki karşılaştığı pek çok hayvana üzerindeki tüm eşyalarını dağıtmış.
Oturmuş, düşünmüş, üzülsem mi, İyilik yaptığım için sevinsem mi, ne yapsam diye kara kara düşünmüş. Tekrar en başta gittiği, kıyafet aldığı terziye gitmiş. Belki eski eşyalarımı atmamıştır da onları alabilirim diye. Koşa koşa gitmiş. O da ne? Terzi kapanmış ama kapısının önünde bir çuval. Çuvalın içinde de bizim devin eski kıyafetleri. Hemen giymiş ve yürümeye devam etmiş. Evine ulaşmış. O da ne? Evine ulaştığında kapısında bir mektup ve bir paket bekliyormuş onu. Peki bu paket ve mektup kimden gelmiş dersiniz? Bunun cevabı işte sizde saklı. Paketin içinden ne çıkmış? Mektupta neler yazıyormuş? Haydi bakalım. Bu hikayenin sonunu sizlerden bekliyorum. En yaratıcı cevaba da güzel bir yeni yıl hediyesi var. Haydi kalemi kağıdı alın, cevaplarınızı bekliyorum.